Bak baba, ablamı isteyen adam geldi.
Baba ne olur beni bu adamla evlendirme. Lütfen bir şey yap.
Kızım artık ben bir şey yapamam. Senin bu deliyle evlenmen gerekiyor çünkü onun benim öz kızımla evlenmesini istemiyorum.
Hey siz ikiniz, hanginiz benim gelinimsiniz ha? İşte buradasın. Hadi benimle gel, evimize gidelim.
Baba, çabuk bir şey yap. Bu adam benim elimden tuttu.
Dur bekle, yanlış kızı tutuyorsun. Senin eşin olacak olan bu.
Bay bay canım kız kardeşim.
İşte canım karıcığım, burası benim evim. Sen kimsin? Sen benim gelinim değilsin.
Babam dedi ki eğer seninle evlenmezsem insanlar videomu beğenmeyecek ve kanalıma abone olmayacak.
Sen çok iyi kalpli, terbiyeli bir kızsın. Göreceksin, insanlar senin videonu beğenip kanalına abone olacaklar.
Efendim, elmaslarınız ve mücevherleriniz bu kutunun içinde. Eşinize vermek için saklamıştınız.
Evet, bu paha biçilmez mücevherleri sadece karıma takacağım. Hadi canım artık endişelenme. Bugünden itibaren sen zengin Faruk Ağa'nın karısısın.